Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftinden yepyeni muhteşem uyumlu fotoğraflar getirdim. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun birbirinden özel, birbirinden güzel karelerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yepyeni projelerinden ve yepyeni haberlerden, fotoğraflardan sizleri haberdar etmek için yepyeni videolar yaratmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Özge Gürel'in yepyeni projesi Sipahi dizisinden yepyeni çekimler gelmeye devam ediyor. İlk set çekimlerini sizler için takdim ediyorum. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun yepyeni projelerinden sizleri haberdar etmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.